Uyuyakalmışım ben uçakta. Ee, ineceğimiz zaman Sabiha Gökçen'e şuram benim burası çok acıyor böyle. Korkudan Ayetel Kürsi'yi okuyup uyudum ben. bir saat on beş dakikaya dayanamadım yani. Ayetel Kürsi'yi okudum, hemen uyuyayım dedim yani. Ölürsem de uykuda gideyim. Öyle bir korku geldi. Şuram acıyor benim hani. Hostes beni uyarıyormuş. Ee, inişe geçiyoruz. Kemerleri şuraya buraya toparla gibi söyleyecek. Buram çok acıyor benim. Horlama da var. <laughs> Burayı dürtüyormuş hostes. Beyefendi, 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 beyefendi. Oo, horlarken uyandım. Kendi horlamamı duydum. <laughs> Burası o yüzden acıyormuş. Yani hostes otuz beş sefer beyefendi diye seslenmiş bana. Demek ki sağlam okumuşum duayı ki yolculuktan pek bir şey anlamadım yani. Anlamak da istemedim zaten yani. İyi seyirler. Kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Orhan Perişan yazıp YouTube'daki diğer videolarımı izlerseniz sevinirim. Saygılarımla iyi tatiller.